Merhaba.
Merhaba Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine termosun nasıl? Her zamanki gibi. <laughs>
<laughs> Bunsuz olmuyor. Kahve içmeden kendime gelemiyorum.
Kahvem mi var?
Ha, içinde kahve var, ne olacak? Öyle.
Senden önce niye şaşırdın?
Şaşırdım ha. Ben şey zannettim, Gizem Kırmızı Oda'ya deyince evet ben geleceğim, birisini çağıracağım zannettim.
Hı. Sen mi birini çağıracaksın zannettin?
Ama sen Nihle falan gel.
Biraz önce Nihle'yleydik biz. Nihle'yle de konuştuk. Nihle'yle de istişare ettik. Hani sen ne düşünüyorsun? Hani evet, senin hakkında çok güzel şeyler söyledi işte.
Aa, benim hakkımda mı?
Tatlı biri olduğunu söyledi. Güzel anlaşıyormuşsunuz. Ondan sonra ben de açıkçası yani eve ilk geldiğimde söyledim. Beğendiğim birileri var dedim. Hani beğendiğim birilerinden 3 kişi dedim.
3 kişi dedin.
Beğendiğim biri de sendin açıkça söylemek gerekirse. Ama eve ilk geldiğimde zaten farklı bir gelişim oldu. Normal hani direkt kızlar evine geldiğim gibi olmadı. Ben galada, sanırım galada alındım ben programa.
Evet, aynen. Hı. Bir de şey, aynen evet, son dakika alındın.
Hı hı.
Bir de abisi olarak geldiğin için hani bir tık birazcık karışık bir ortama geldin.
Hı hı. Evet, öyle oldu. İşte eve ilk girdiğimde Dilara'nın benimle ilgilenmesi, Dilara'dan aldığım enerji, Dilara'yı dansa kaldırdım. Sonrasında Dilara'yla bir ön tanıma dedik ama sonrasında çok karışık bir olay örgüsünün de içerisinde buldum kendimi. Sen de biliyorsun.
Benim de çok normal bir olay örgüm yok yani, hala devam ediyor bazı şeyler.
Tam onu diyecektim bu arada. Tam onu diyecektim bu arada.
<laughs>
Senin de normal bir olay örgün yok, görüyorum. Açıkçası benim istediğim ilişki huzurlu bir ilişki olur. Yani ben çok kaos bana hitap etmiyor. Evet tabii.
Ne kim ister ki?
Yani açıkçası ben kaos, gerçekten kaos istemiyorum.
Yani.
Ben huzurlu, samimi bir ilişki istiyorum.
Gerçek, evet.
Yani sen bir şekilde kaosun içindeydin. Hani belki istemedin.
İlişki içerisindeyken ara ara kaosun içerisindeydim. Sonrasında aslında ilişkim bittikten sonra kaosun içerisine girdim. İstemezdim bu çirkin <laughs> tarafımın böyle.
Hı hı.
Her insanın çirkin tarafı vardır. Sinirlenince ortaya çıkar yani. Hani bağırışmalar, çağrışmalar. İstemezdim ama oluyor ara ara. Yani bu sabah daha iyi oldu. Umarım azalır. Yani hani böyle bir olay örgüm var ama evet.
Hı hı.
Sadece o değil. Eski şipimle de şipleme, hani dün konuşulduğu kritikte. O tarz bir olay da var.
Eski dışarıdan ilişkinde mi?
Yok yok, burada iki ilişkim oldu ya benim, bilmiyor musun?
Ferhat'ı biliyorum sadece. Onda sorunlar yaşamışsınız.
Aa.
Kavga ettiniz.
Ben buraya ilk Berke için geldim.
O zaman öğrendim.
Berke ile şiptim.
Hı hı.
Berke ile ilişkim bitti. Daha sonra Ferhat geldi yeni yarışmacı olarak.
Hı hı.
Daha sonra Ferhat'la başladık. Ferhat'la bitti. Yani Ferhat'la bitti yani, hani böyle <laughs> kötü bitti.
Hı.
İşte öyle eski şipimle bazen.
Berke'yle nasıl bitti peki? Aa, evet hatırlıyorum dünden. Küçük bir hakaret mevzusu ama tamam girmeyelim.
Ay çok onlara girmeyelim ya. Hiç bitti gitti yani. Hani biz birbirimizle düşman değiliz, arkadaşız.
Hı hı.
Öyle o konuya hiç girmeyelim.
Tamam.
Boş ver. <laughs> Tanışmak mı istiyorsun yani? Ben anlamadım.
Evet yani seni de bir tanımak istedim. Hem Nihle'yle de konuştum hem de dediğim gibi beğendiğim kişilerden biriydin. Ya o an
Benim kafam karışık ama.
benim de kafam karışık biliyor musun?
Yani Ferhat'la ilgili değil. Ferhat'la ilgili kafam karışık değil ama bu son ikidir hüsranla biten bir ilişkim olduğu için kafam karışık, yoruluyorum.
Hı hı.
Mesela ilişkimde beklentilerim de gitgide değişiyor. <laughs> İşte baksana yani hani seslere bak.
Hı hı.
<laughs> Yani ben de <laughs> gösteriyor zaten kendini. Şöyle, mesela çok çiçek almak isterdim. Hediyeler, sürprizler isterdim. Şimdi onları bile istemiyorum. Yani diyorum ki çünkü bunların bile bir değeri yok. Karşımdaki adam beni gerçekten anlayabilecek mi? Gerçekten gerçek sevgim olacak. Hani beni enerjimi taşıyabilecek mi? Herkes herkesin enerjisini taşıyamıyor çünkü ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yapısı, kafa yapısı nasıl? Bunları artık düşünmeye başladım. Ama en önemli kriterim beni anlaması, anlaşılmak, yargılamaması. Bu.
Ya şöyle söyleyeyim, ben
Anlaşılmak istiyorum.
hemen hemen her insanı anlayabilecek bir erkeğim. Yani yargılama huyum pek yok. Bunu böyleyim hani bak ben sana göreyim demek için söylemiyorum.
Evet.
Sadece söylüyorum. Bil, sen de bu özelliklerimi bil. Yani nasıl kırmızı odaya geldiysen. Dediğim gibi yani ama temelde ben huzurlu bir ilişki istiyorum. Kafam benim karışık. Kendimi çünkü çok garip bir yerde bulduğumu düşünüyorum. İlişkilerin çıkmaza girdiği. Hani sen de öyle.
Hı hı.
Dilara da çıkmaza girmiş. Onu tanıştıktan sonra öğrendim.
Evet.
Hani zaten Dilara ile tanıştık. Sonrasında sürekli bir kaos. Yani Dilara için. Dilara'yı da anlayışla karşıladım ben bu arada. Sonra zaten Dilara şu an kimseyi tanımak istemediğini söyledi.
Ya şöyle diyeyim, ben biraz hissiyata da güvenen bir insanım. O ilk ilişkimde de ilk başlarda hissiyat olmuştu çünkü. Açıkçası böyle bir hissiyat sana karşı yok.
Hı hı.
Ama hissiyat oluşabilen bir şey. Tanıdıkça da oluşabilen bir şey.
Hı hı.
Yani bir anda olmasına gerek yok. O yüzden hani ben bunu baştan sana söylerim ama zamanla ya tabii ki de anlaşırsın, edersin, o oluşur yani.
Hı hı.
Hani öyle direkt seni gördüğüm zaman wow hani hissediyorum işte bu deseydim zaten sana yönelirdim çok büyük ihtimalle hani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hani Bizzat sen de bana öyle olmadın gerçi. Hani sen de wow işte bu demedin yani. Sen de deseydin sen de bana <laughs> yönelirdin direkt yani.
Yani ben açıkçası bir gözlemledim şöyle bir.
Hani.
Hepinize şöyle bir baktım. Yani tanımıyorum kimseyi.
Hı hı. Evet.
Hepinize sohbet kurmaya çalıştım ama Dilara benimle daha böyle bir sohbet kurmaya çalıştı.
Evet.
Sen de fark etmişsindir zaten.
Ha, okey. Evet, doğru.
Beni bir açtı, o heyecanımı da aldı. Zaten beğendiğim kişilerden biriydi. Dediğim gibi onu kaldırdım.
Hı hı, anladım. Yani bir öyle yani konuşabiliriz arkadaşça.
Açıkçası tabii ki konuşabiliriz. Ben açıkçası bu inandığın hani hissiyat sonradan oluşabiliyor dedin ya. Ben ona pek inanmıyorum. Ama
Ben de aslında inanmam da süremiz doldu.
ben.
<laughs> Evde sohbet ederiz artık.
Olsun.